Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'nın Donbas'ta Bayraktar TB2 SİHA'ları kullanmasını sert bir dille eleştirdi. Rusya Devlet Televizyon Radyo Kurumu'na özel olarak bir röportaj veren Putin, Ukraynalı yetkililerin Donbas cephesinde Bayraktar silahlı insansız hava araçlarını kullanmasının Minsk 2 anlaşmasının bir ihlali olduğunu belirtti. Putin, Bayraktarların kullanımının Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski tarafından, keyifle, paylaşıldığını kaydederek rahatsızlığını dile getirdi. Putin, bu bir hava aracı ve insansız. Fakat bu hava aracı çatışma bölgesinde kullanıldı ki Minsk anlaşmaları ve bunlara mütakip anlaşmalar anlaşmalar bu araçların kullanımını ciddi ölçüde kısıtlıyor. Fakat kimse de buna tepki göstermiyor. Avrupa bunun hakkında muğlak birkaç şey dedi ve ABD ise genel olarak destekledi. Ukraynalı yetkililer ise kullandıklarını teyit ediyorlar ve kullanmaya devam edeceklerini belirtiyorlar. NATO'nun Karadeniz'de daha önceden planlanmamış tatbikatlar icra ettiğini de belirten Putin, şu ifadeleri kullandı. Görünüşe göre rahatlamamızı izin verilmiyor. Rahatlamadığımızı bilmelerini sağlayacağız.